Türkiye'de yapılan 1 Kasım erken genel seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi zaferini ilan etti. Seçim sonucuna dünyanın saygı duyması gerektiğini belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan birlik mesajı verdi.
Milli irade dün 1 Kasım itibariyle istikrardan yana tecelli etti ve ben şu anda çıkan neticenin ülkemiz, milletimiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
AK Parti seçim sonucuna göre %49 oy oranıyla tek başına iktidar olmayı garantiledi. Seçmen muhalefetin başarısızlığının faturasını Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin politikalarına çıkardı.
Yani Türkiye için iyi bir şey olduğunu düşünüyorum mevcut durumda. Yani tek başına iktidar her zaman Türkiye'de piyasaları, ekonomiyi normal şey olumlu etkileyen bir şey. Koalisyon kültürünün çok yaygın olmamış olması belki bazılarımız için üzüntü verici olabilir ama.
Adamlara suç bulmuyorum. Biz de hak ettik ama özde hak etmemeliydik. Üzgünüm. Yani Türk solu diye bir şey artık yok.
2002'den bu yana en yüksek oya ulaşan AK Parti 7 Haziran'daki seçime göre oylarını yaklaşık 4,5 milyon artırarak 58 yeni milletvekili kazandı. Başbakan Ahmet Davutoğlu seçimin ardından AK Parti Genel Merkezi'nde yaptığı balkon konuşmasında husumet, nefret ve şiddet dili kaybedecek, Türkiye demokrasiyle özgürleşmeye, kalkınmaya, büyümeye devam edecektir dedi.